Sektörün Yıldızları programı olarak Antalya'daki çekimlerimize bir mola veriyoruz ve iş insanı Oğuz Cenk Kartal'ın konuğu oluyoruz. Merhabalar Cenk Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Oğuz Cenk Kartal, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Isparta doğumluyum. on iki yıldır Alanya bölgesinde yaşıyoruz. Harita mühendisiyim. E, ticari faaliyetlerim var. Bu faaliyetlerime bu bölgede devam ediyoruz.
Cenk Bey, yoğun iş temposu dışında dinlenmek adına ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz?
Çocukluğumdan beri balık tutma hayalim vardı. Deniz kıyısında, deniz kenarında yaşama hayalim vardı. Şimdi bunu bir parça gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Bu yüzden geçen yıl bir tekne aldım. Ee, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarında büyük balık avlarına çıkıyoruz. En büyük hobim büyük balık tuttuktan sonra yine balıkçılık oldu. Artık daha fazla büyüğünü, daha büyüğünü tutma hayaliyle o günlerin gelmesini bekliyoruz.
Teknenizin adını neden La Perla Blanca koydunuz?
İtalyanca bir terim, e, beyaz inci anlamına geliyor. İngilizce koyacaktım ve Türkçe yapacaktım öncelikle. Beyaz inci, o isimde tekne olduğu zaman limanda e, ikinci bir tekne olmuyor. Ben de o ismin İtalyancasını ve İspanyolcasını araştırdım ve bunu uygun gördüm. La Perla Blanca.
Hangi sıklıklarla balık tutmaya çıkıyorsunuz?
Havanın güzel olduğu günler, e, denizin, dalganın çok olmadığı, rüzgarın çok olmadığı günlerde e, haftada iki ya da üç gün mutlaka çıkıyorum.
Alanya açıklarında hangi tür balıklar mevcut?
Ağustos sonu itibariyle e, kuzu balığı dediğimiz balık e, dört beş kilolardan başlayıp kırk elli kilolara kadar çıkabilen balıklar var. Bunları avlıyoruz. E, bunun dışında lambuka, yazılı orkinos gibi muhtelif balıklar var. Tabii bunu biz spor balık, sportif balıkçılık olan jigging yöntemiyle avlıyoruz. Bu yöntem çok hoşumuza gittiği için e, genellikle yakala bırak e, şeklinde balık avlıyoruz. Hani her tuttuğumuz balığı götürmüyoruz. Çünkü sportif amaçlı bir e, avcılık bizimki.
Bahsetmiş olduğunuz jigging yöntemi hakkında bilgi verir misiniz?
yirmi beş otuz gram ağırlıkla e, kullandığımız küçük metal balıklar var. Bunlara jig diyoruz biz. E, bu yirmi otuz gram, kırk gram, elli gram farklı ağırlıklarda olabiliyor. Balığın büyüklüğüne göre ya da avlandığımız derinliğe göre bunu büyük farklı farklı büyüklüklerde ve ağırlıklarda kullanıyoruz.
Balıklar nasıl gelmekte ve nasıl avlıyorsunuz?
Bunu aksiyon, mutlaka aksiyon veriyoruz. Jig yönteminde aksiyon vererek hızlı bir şekilde balığı kandırmak amaçlı o jig dediğimiz küçük metal balığı yukarı doğru çekiyoruz. Ve büyük balık da bunu tabii yem olarak görüp hamle yapıyor ve balığı bu şekilde yakalamış oluyoruz.
Cenk Bey, izleyicilerimizi Alanya bölgesi hakkında bilgilendirir misiniz?
Balık avlamanın dışında güzel Alanya'mızın tabii ki tadını çıkarıyoruz. Kale manzarasında hafta sonları kahvaltı yapabiliyoruz, geziyoruz. Değişik mağaralarımız var, oraları geziyoruz. Değişik aktivitelerimiz var.
Cenk Bey, denizde yaşadığınız deneyimleri YouTube kanalınızda da paylaşıyorsunuz. Kısaca ondan da söz eder misiniz?
E, denizde yaşadığımız bazı olaylar oluyor. Balık tutuyoruz. Bunları küçük bir kanalda, YouTube kanalı olarak paylaşıyorum. Paylaşmaya devam ediyorum.
Ne tarz içerikler üretmektesiniz?
Genelde balık avcılığı, jiggingle balık avcılığı ya da e, farklı yöntemlerimiz var. Sadece jigging değil, e, ölü balıkları yem olarak kullanıp, kullanıp daha büyük balıkları avlama şeklinde av da yapıyoruz. Evet, bu şekilde e, yaşadığımız bazı maceralar oluyor. Güzel balıklar yakalıyoruz. Bunları da paylaşabildiğimiz kadarıyla YouTube kanalında izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Denizde yaşadığınız ilginç bir anınız var mı?
En ilginç anı, anı güzel anılar oluyor. Tabii yunus balıklarının bize eşlik etmesi oluyor. Tabii bunları her zaman kayda alamıyoruz. Bazen etrafımızda gerçekten bir, bir yunus sürüsü oluyor. Bunlar tabii o anlık kayda alamıyoruz ama yaşadığımız en güzel anlardan birisi. Etrafta, yani bölgemizde gerçekten çok güzel, çok fazla sayıda yunus balığı var. Tabii onlar da bize balık avlama sırasında eşlik ediyorlar.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimizin e, denize saygı duyarak, denizi kirletmeden bir şekilde denizde buluşmasını temenni ederim. Çünkü çok güzel bir doğanın bir parçası. Bildiğiniz gibi dörtte üçü denizlerle çevrili dünyamız. Denize saygı duyalım. Lütfen kirletmeyelim. İçimizde eğer bir deniz sevgisi varsa bunu tutkuya çevirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tutku. Tutkularınızın peşinden gitmenizi öneririm.